Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızla birlikteydik ve otuz bir Mart'a kadar Sakarya teşkilatları olarak çok çalışacağımızın sözünü verdik. Cumhurbaşkanımız tarafından ve genel merkezimiz tarafından Serdivan Belediye Başkanımız otuz bir Mart'ta Sakarya Büyükşehir Belediyesi adayımız olmuştur. Hayırlı olsun başkanım. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Evet, değerli Sakaryalılar, değerli teşkilat mensuplarımız, AK Parti öyle bir çalışma yapar ki bir seçim biter, ertesi gün diğer seçim çalışmasının hazırlıklarına başlar. Biz de heyecanlıyız. Bütün planımızı, programımızı gerçekleştirdik. Adayımız da belli oldu. Yarından itibaren inşallah seçim çalışmamıza son sürat devam etmiş olacağız.